Merhaba gençler. Kimyasal tepkimelerde denge konusundan bahsettik. Sıra kime geldi? Sorularını çözmeye. Bir bakalım bunda bize nasıl soru kalıpları varmış, neler soruyorlarmış. Diyor ki denge ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinin yalan olduğunu söylemiş. Kapalı bir sistemdir. Dengenin olması için kapalı bir sistem ve sabit sıcaklık olması gerekiyordu. Evet dedik, doğru bir bilgi. Ürün ve girenlerin birbirlerine dönüşümleri devam eder. Arkadaşlar denge dinamik demiştik. Sürekli birbirlerine dönüşür. Ama biz bunu göremeyiz. Çünkü makroskobik durur, mikroskobik devam eder demiştik. Yani evet dedik. Minimum enerji ve maksimum düzensizlik zıt yönlü olur. Olursa bu bir denge tepkimesidir dedik. Tik attık gene. Makroskobik biraz önceki söylediğim gözle görülebilen olaylar durur. Mikroskobik gözle görmediğim olaylar devam eder dedik. Yani tikimizi attık. Denge tepkimelerinde ilk reaktifler tükenmeli. Hiçbir şey tükenemez. Tükenirse denge olmaz. Denge anında her şeyden ortamda bulunmak zorunda. O zaman Edirne'yi yalan söylüyorsun dedik. Geldik 2'ye. Yukarıda bir tepkime vermiş, demiş ki tepkimesinin derişimler cinsinden denge sabiti aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi ürün bölü giren diyeceğim ama bir baktım ürünlerde şu madde ne katı. Bunun olduğu bir şey olamaz. Girenlere baktım, giren ne katı. O zaman ürün bölü giren diyeceğim ya, girenlerde de hiçbir şey olmayacak, ürünlerde. O zaman bölüsüne bir şey yazamazsın. Bölüye bir şey yazamadık. Bak bölüye bir şey yazamadım, bölüye bir şey yazamadım. Cevap ne çıktı? Ceyhan çıktı. Baktık diye geldi. Bir bakalım kim var? H2O gaz fazında olduğu için yazıldı. Karbondioksit gaz fazında olduğu için yazıldı. Katsayıları 1 olduğu için tepelerine 1 yazdık. İkinci dereceden bir tepkime olduğunu söylemiş olduk. Geldim 3'e. Aşağıdaki tepkimelerden hangisi kimyasal bir dengedir? Şimdi hangisinin kimyasal bir denge olduğunu söylüyor. Şöyle bir şey yapacak mıyız arkadaşlar? Bize bir tepkime vermiş. NaCl katısını suda çözdüğümü söylemiş. Suda çözmek demek ne demek? Suda çözmesi. Yani fiziksel bir olaydır. Fiziksel olduğu için eledim gitti. Hiç düşünmene bile gerek yok. Burası nedir arkadaşlar? Katının gaza geçmesi, süblimleşme olayı. Hocam fiziksel bir olay gitti. Bir katının suda çözülmesi fiziksel bir olay gitti. Bir sıvı vermiş, suda gaz demiş. Bu kimyasal bir tepkime. Bu bir kalsın. Suda suda demiş, katı olarak çöktürmüş. Bu da nedir arkadaşlar? Fiziksel bir olay gitti. Aslında sadece buna bakarak bize cevap çıkıyor. Yani bu nasıl bir tepkimeymiş arkadaşlar? Kimyasal bir denge tepkimesi şeklinde karşımıza gelecekmiş. Geldim 4'e. Şimdi bana diyor ki 2 litrelik bir kapta, aşırı önemli bir şeydi arkadaşlar. Litreyi hemen kutucuk içine aldım. 1 mol PCl5 gazını koydum diyor. Daha sonra denge kurdum diyor. Dengede klorun mol sayısını 0.5 olarak ölçtüm diyor. Buna göre derişimler cinsinden denge sabiti nedir diye bana söylüyor. Şöyle bir şey yapalım mı arkadaşlar? PCl5 dedim. Bir çift yönlü okla gösterdim. Bunun için PCl3 artı Cl2 şekline getirdik mi arkadaşlar? Başlangıçta ne vermiş bize? Bakıyorum bulamadım hala. 1 mol olarak bundan vermiş. Başlangıçta ürünlerim yoktu. Başlangıç, değişim ve denge değil mi?
Bir de ne diyeceğiz? Denge derişimi diyeceğiz. Denge derişimi şekline getiriyoruz. Şimdi soru sana şöyle bir püf nokta vermiş. Dengede klorun mol sayısı 0.5 demiş. Denge anına geldim. Klor neredesin? Buradasın. Bunun mol sayısı 0,5 ise. Buradan nerede oluşturmuşum? Şurada 0,5. O zaman 1'e 0,5 oluştuysa 1'e 0,5 oluşur. O zaman 1'e ne kadar harcanır dedim? 0,5 harcanır dedim. Demek ki denge anına tekrar geldiğim zaman şöyle bir şeyden bahsedeceğim mi? 0,5 mol bundan kaldı. 0,5 buradan var. 0,5 de buradan oluştu. Şu anda dengedeki mol sayısı. Dengenin derişimine geçmek için kap kaç litre? 2 litre. Biz molariteyi şöyle algılamamış mıydık? Verilen mol sayısı bölü hacim. Yani hacmi 2 litreye bölünce burası kaç olacak? 0,25, 0,25, 0,25 şekline geldi. O halde geliyorum neyi yazmaya arkadaşlar? KC, yani derişimler cinsinden denge sabitini yazmaya geldi. Ürünlerde kim var? Hocam PCl3 çarpı Cl2 var. Bölü girenlerde kim var arkadaşlar? PCl5 dediğimiz yapımız var. Şimdi KC dediğim şey ne oldu? Ürünler ne olacak arkadaşlar? 0,25 çarpı 0,25 bölü girenlerde kim olacak diyeceğiz arkadaşlar? 0,25 olacağını söyleyeceğiz. Şunlar çiziklendi. Buradan ne kaldı? 0,25 olarak karşımıza gelmiş oldu. Yani denge sistemi ne yaptık arkadaşlar? Ürün bölü giren derişimi şeklinde yazmış olduk. Geldim 5. soruya. Diyor ki sabit sıcaklıkta gerçekleşen bir tane tepkime vermiş. Bu sefer denge tepkimesinin ileri yöndeki hız sabiti Ki 0,6 ve geri yöndeki hız sabiti Kg 0,05 olduğuna göre aynı sıcaklıkta derişimler cinsinden denge sabiti nedir? Burada ilk söyleyeceğin şu senin. Aa hocam hiçbir miktar vermedi ki ben ne yapacağım? Yapacağın olay şu aslında. Sana KC'yi vermiş. KC derişimler cinsinden denge sabitiydi. Hatırlayın normalde KC aslında kimi gösteriyordu? K ileri bölü K geri değil mi? Normalde biz buna eşittir deyip ürünlerin derişimi yani H2S'in derişimi bölü kim olacak arkadaşlar? H2'nin derişimi şeklinde diyoruz. Bu katı olduğu için yazılmıyordu. Şimdi biz şöyle dedik arkadaşlar. Hep bunu derişim cinsinden bulduk da. Ama soru zaten bana şurayı vermiş. Bunu olduğu gibi yerine koyarsam ben kimi buldum? Derişimler cinsinden denge sabitini zaten bulmuş oluyorsun. O halde KC dediğim şey eşittir. İleri yönlü hız sabiti K ileri 0,6 bölü geri yönlüsü ne olacak arkadaşlar? 0,05 şekline geldi mi? Birer sıfırı sileyim şöyle 0,5 olsun. 0,5 1 bölü 2 demek ya. Tepeye çıktığı zaman bu ne olacak? 12 olarak geldi. Demek ki benim denge sabitim yani derişimler cinsinden denge sabitim kaç çıkacakmış? 12 olarak karşımıza gelecekmiş. Peki devam edelim gençler. Gene bir tepkime vermiş burada. Bakın SO3'ü ne yapmış? Tepkimeye sokmuş. S artı oksijen gazına parçalamış. Diyor ki tepkimesi 1 litrelik bir kapta. Bak kıyakçılık geçmiş 1 litre demiş. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Bulduğum mol sayısının aynı zamanda molar olduğunu göstereceğim.
4 mol SO3 gazıyla başlatılan bir tepkime olduğunu söylüyor. SO3'ün %50'sini harcarsan tepkimenin dengeye ulaştığını söylüyor. He hocam gelelim o zaman bu soru kalıbına. Şimdi 2 SO3 dedim. Burada bir tane çift yönlü okumu koydum. Burada iki tane S'in katısı demiş. Bak özellikle yazıyorum çünkü bunu kale almayacağız. Artı ne diyeceğiz arkadaşlar? 3 tane oksijen gazı diyeceğim. Şimdi başlangıç, değişim, bir de hangi ifade kullanacağım? Denge ifadesini kullanmış olacağım. Başlangıçta kimden vermişti? 4 mol şu adamdan verdiğini söyledim. Başlangıçta bunlardan yok. Sonra diyor ki bana %50'si kullanıldığında tepkime dengeye geliyor. %50'sini kullanmam demek ne demek arkadaşlar? Bunun yarısını harcamam demek. Peki 2'ye 2'yi harcadım, 2 mol kaldı mı? Şimdi 2'ye 2 harcandıysa 2'ye 2 mol oluştu. 3'e 3 mol oluştu diyeceğiz. Tamam mı? O halde tepkime sonunda bunu yazmana gerek yok. Katı olduğu için gidiyor. 3 mol kimden oluştu? Oksijen gazından. 2 mol kimden oluştu? SO3 gazından. Senin kabının hacmi 1 litre olduğu için aslında 2 mol 2 molar, 3 mol 3 molar diyebilirsin. Şimdi benden kim istiyor? Derişimler cinsinden istiyor. Yani KC'yi. KC dediğim şey eşittir. Ürünlerde kim var arkadaşlar? Oksijen gazının derişiminin kübü geldi. Katsayısını yazdım. Böyle kim gelecek arkadaşlar girenlerde? SO3 gazının derişiminin karesi şeklinde karşımıza gelmiş olacak. Peki değerlerini yerine koymak istersem KC dediğim şey eşittir. Derişimi kaçtı? 3 molardı ya. 3'ün kübü yerine 3 çarpı 3 çarpı 3 yazdım. Bölü. Buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? SO3 ne kadar? 2 moldü ya da 2 molardı. 2 çarpı 2'yi yaptım. Sadeleşen var mı? Yok. 3'te 3'ü çarptım. Kaç geldi? 9 çarpı 3'ten ne geldi? 27. Bölü kim olacak arkadaşlar? 4 olarak karşımıza gelecek. Yani cevabımız C seçeneği olacakmış. Geri geldim 7'ye. Şimdi güzel, çok tatlış bir soru gençler. Bize tepkimesi kapalı bir kapta aynı sıcaklıkta 6 mol SO2 ve 2 mol O2 koyularak başlatılıyor. Şimdi bunları koydum ve tepkimeye başlattım diyor. Buna göre tepkimenin kısmi basınçlar türü cinsinden denge sabiti nedir? Nereden bulacağım hocam? Bir grafik vermiş sana. Verdiği grafik nasıl bir şey ifade ediyor? Basınç grafiğini. Başlangıçta 2.4 vardı. Bir sistem dengeye ulaştığında da 2.1 kalmış. Aslında sana neyi söylemek istiyor biliyor musun? Sana kısaca diyor ki bak senin bir tepkimen var diyor. 2 tane SO2 ile kim tepkimeye girdi? Oksijen gazı diyor. Sonra bir denge oluşturuyor diyor. Denge sonucunda 2 tane SO3 gazına dönüştüğünü söylüyor diyor. Bak bunu bir sistemi oluşturduğunu söylüyor. Şimdi kapalı bir kapta gerçekleşen bu tepkimede şuradan ne kadar olduğunu söyleyecek? 6 mol olduğunu söyleyecek. Buradan ne kadar olduğunu söyleyecek? 2 mol olduğunu söyleyecek. Peki SO3'ten şu anda var mı? Yok. Burası senin başlangıç evren. Şimdi bir tane değişim ve denge gelmesi lazım değil mi? Değişim ve denge.
Şimdi değişim evresinde bir şey harcayacaksın. Ne kadar harcayacaksın bilmiyorum. Yani bundan bir şey gidecek. Atıyorum eksi A kadar gidecek. Pardon, hatta şöyle diyeyim. Eksi 2A gitsin. Bundan eksi A kadar. Bundan da artı 2A kadar oluştu. Tepkime sonunda 6 eksi 2A buradan, 2 eksi A buradan, 2A da buradan olduğunu söyleyebiliyorsun. Ama A ne hocam? Nereden bulacağız? Sana püf noktayı şöyle söylüyor aslında. Basınç bilgisini vermiş. Ne kadar? 2.4. Nasıl yani 2.4? Başlangıçta ne kadar gazın vardı gençler? 2 burada, 6 orada, 8 mol gaz vardı değil mi? Şöyle diyebilir miyim? 8 mol gaz ne kadarlık bir basınç yaptı? 2,4 ATM'lik bir basınç yaptı. Sonra diyorsun ki bu sistem öyle bir şeye dönecek ki diyor. Kaça döndü? 2,1 ATM'ye döndü. O zaman bu 2,1'i ne kadarlık gaz yapmış olabilir diyeceksin. Senin bulduğun x ne gelecek arkadaşlar? Şöyle yapalım mı? X eşittir 2,1 çarpı 8 bölü 2,4 dedim mi? Virgülleri sildim. Birbirini götürdü arkadaşlar. 8'e böldüm buraya kaç geldi? 3 geldi. 3'e böldüm buraya kaç geldi? 7 geldi. He, benim kabımda 7 mol gaz kalmış. Peki 7 mol olabilmesi için geldim buraya. Bunların hepsinin toplamının aslında 7'ye eşit olduğunu söylemez mi? Şuradaki ikiler birbirini, yanlış ikileri götürdüm. Şuradaki ikiler birbirini götürdü. 8 oldu. Şurada A oldu. Yer değiştirdiğin zaman A'nın kaç olduğunu buldun? 1 olduğunu buldun. O halde dengeye ulaştığı zaman burada 2 çarpı 1'den 2 çıkarttığın zaman 4 mol SO2 gazı kaldığını, buradan 1 mol O2 gazı kaldığını, buradan da 2 mollük SO3 gazının oluştuğunu söyleyebilirsin. Peki hocam soru bana diyor ki kısmi basınçlar türünden denge sabiti diyor. Şimdi bak işlemin hala bitmedi. Tepkime sonunda öyle bir renk alayım, olmayanı alalım. Yeşil seçtim. Tepkime sonunda 7 mol gaz var, 2.1 ATM yapıyor. Şöyle bir şey diyebilir miyim? Tekrar geleyim buraya. 7 mollük gaz 2,1 ATM'lik basınç yapıyorsa 1 molü ne kadarlık yapar arkadaşlar? 0,3 ATM yapar değil mi? 1 mol 0,3 ATM. Bunu neden yazdım? Çünkü bende 4 mol var. 4 mol ne kadar yapacak? 4 çarpı 0,3'ten 1,2 ATM'lik basıncı bu yaptı. Burada 1 mol var. Ne kadar basınç yapıyormuş? 0,3 ATM'lik basıncı burası yaptı. 2 mol var. Burası 0,6 ATM'lik basıncı yaptı. Yani benim basınçlar cinsinden denge sabitim KP dediğim şey eşittir diyorum. Ürün bölü giren diyeceğim ya. Şimdi P SO3'ün kısmi basıncının karesi bölü dedim. P SO2'nin kısmi basıncının karesi çarpı P O2'nin kısmi basınç şeklinde karşımıza getirmiş olacağız. Geldim kısmi basınçlarını yerlerine yazmak istiyorum. KP dediğim şey eşittir. 0,6'nın karesini şöyle yapalım mı? 0,6 çarpı 0,6 bölü SO2'yi 1,2 vermiş. Buraya 1,2 çarpı 1,2 dedim. Çarpı O2'yi kaç olarak yaptık? 0,3 dedik. Gerekli işlemleri yapalım. Bakın şu ikisini sadeleştirdim 2 kaldı. Bu ikisini sadeleştirdim 2 kaldı. 2 ile çarptım 0,6, bir daha çarptım 1,2. Yani 1 bölü 1,2 geldi. Bu da ne yapıyor arkadaşlar? 12 bölü 10 ters çevirsem 10 bölü 12 ya da sadeleştiririm 5 bölü 6 şeklinde karşımıza gelmiş olması lazım. Yani cevabımız neymiş arkadaşlar? B seçeneği şeklinde karşımıza çıkıyormuş. Zor bir soru, onu söyleyeyim size. Yani ilk önce tepkimenin başlangıçtaki toplam basıncından indiğindeki toplam basıncın kaç mol olduğunu buluyorsun. Oradan tepkimenin mol sayısını buluyorsun. En sondaki molü bulunca da kısmi basınçtan 1 atm kaç mol yapar diyorsun. Sonra tek tek hepsinin kısmi basıncını buluyorsun. Daha sonra kime bu koyuyoruz arkadaşlar? KP'ye koyuyoruz. Gayet zor bir soru gençler. O yüzden aa hocam yapamadım çok zorlandım demen gayet normal. Ama mantığını öğrendikten sonra bu tarzda çıkarsa buna göre hareket edeceğini öğrenmiş olman lazım diye düşündüm. Peki geldik, gelemedik, gelmeye çalışıyoruz. 8. soruya. Şimdi bu sefer iki tane madde vermiş. Demiş ki aynı koşullarda gerçekleşen yukarıdaki tepkimenin KC değerlerini ben sana verdim demiş. Buna göre şöyle bir tepkime vermiş. Bu tepkimenin aynı sıcaklıktaki denge sabiti nedir? Aslında size neyi söylüyor biliyor musunuz? Bana bir Hess yasası uygulasana sen diyor. Nasıl yani? Şunları böl, çıkart, çarp, topla bir şey yap diyor. Bana bunu elde et diyor. Bunu nasıl yapıyorduk hatırlayın. Biz şöyle bir şey yapmıştık. A'ya B demiştik tepkime entalpisinde. Ben kimi elde etmek istiyorum? Karbonu. Karbon nerede var? Hocam ikinci tepkimede var. Katsayısı 1 ama girenlerde istiyorum. Katsayısı 1 girenlerde olması için B'yi ne yapmam lazım? Ters çevirmem lazım. Yani B'yi ters çevirdiğimi düşün. B'yi ters çeviriyorum. Devam ediyorum. Başka? Burada H2O'nun sıvısı var. Bak sıvısı var. Sıvı nerede? Girenlerde. O zaman A'yı olduğu gibi bırakıyor muyum? Artı A'yı olduğu gibi bırakacağım. Şimdi bu ne demektir gençler? Dengede bir tepkimeyi ters çevirmen demek. Onu ne yapman demektir? 1 bölü ifadesini yapman değil mi? Yani 1 bölü 5 haline getirmen demektir. Hocam dengede bir tepkimeyi olduğu gibi bırakıyorsan bunu 2 diye bıraktın. Eğer ki iki tepkimeyi şöyle taraf tarafa toplarsan K'lar ne oluyordu? Taraf tarafa çarpılıyordu. Yani K1 çarpı K2 şeklinde gelmesi gerekiyordu. O zaman burası 2 çarpı 1 bölü 5'ten kaç gelecek arkadaşlar? 2 bölü 5 ya da ondalıklı yapmak istersek 0,4 şeklinde getirmemiz gerekecek. Yani cevabımız B seçeneği olarak karşımıza çıkacak. Devam edelim 9. soruya. Diyor ki dengede bulunan bir tane tepkime verdim diyor. Bununla ilgili işlemleri sırasıyla yapmış. Sonra demiş ki bu ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi bakalım işlemleri. Birinci işlemde hacim azalıyor. Şimdi çok dikkat edin gençler. Molarite eşittir N bölü V mi?
Şimdi hacim azalırsa derişim ne olur? Artar. Kimin derişimi? Bütün gazların derişimi. Kütür kütür bir anda derişimler arttı. Şimdi artan bu derişimi dengenin ne yapması lazım? Azaltması lazım. Azaltmak için hangi yöne hareket etmesini beklersin? Gaz mol sayısı az olan yöne doğru. O zaman sistemin girenlere doğru kaymasını bekledim. Tamam dedik. Devam ettim. İkinci işlemde sıcaklığı arttırılıyor. Bu tepkime nasıl arkadaşlar? Egzotermik değil mi? Sıcaklığı arttırırsam bu tepkimeyi bir daha girenlere doğru kaydırdım. Tamam, iki işlemde de yaptığım etkinlik aynı. Ama birincide ne yaptım arkadaşlar? Derişimlerini arttırmış oldum ikisinin birden. Daha sonra girenlere kaydırıyorum. Şimdi bir bakalım yorumlara. NO2 ve NO gazların derişimi artar. Doğru mu? Doğru. Niye? Çünkü yaptığım işlem sonucunda girenlere kaydırdım ya, bak hacmini azalttığım için başlangıç küt diye derişimlerini arttırdım. O zaman girenlere kaymasını bekliyorum. Yani doğru bir ifade. Derişimler cinsinden denge sabitin sayısal değeri artar. Şimdi dikkat edin. Sayısal değeri etki edebilecek tek şey neydi arkadaşlar? Sıcaklıktı. O zaman ben sadece ikinci basamağa bakayım. Birincinin bir önemi yok benim için. Egzotermik bir tepkimede sıcaklık artınca tepkime girenlere kaydı. Benim hem ileri yönlü, şöyle diyeceğiz, Ki bölü K geri ya. Hem ileri yönlüyü arttırdım hem geri yönlüyü arttırdım. Ama ileri yönlüyü şu kadar arttırırken geri yönlüyü bu kadar arttırdım. Neden? Tepkime geri doğru kaydırdın. O yüzden denge sabitin sayısal değerinin azalmasını beklersin. Burada ne demiş? Artar. Yani yalan bir ifadeden bahsediyor. Devam ettim. Birinci işlemde denge ürünlere, yo denge girenlere kaydı. İkinci işlemde girenlere, her ikisinde de girenlere hareket etti. Demek ki söylediğim ifadelerden hangisi doğruymuş? Yalnızca A seçeneği olarak karşımıza gelecekmiş. Geldim 10. soruya. Diyor ki ben sana bir denge tepkimesi verdim diyor. KC KP arasında bir ilişki var diyor. Bu ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğrudur? Ne yapmıştık arkadaşlar? Köpek kaçırtanı uygulayacağım değil mi? Köpek kaçırtan şeklinde söyleyeceğim. Burası nedir? Delta N olarak gelmesi gerekiyordu. Delta N neydi? Ürünlerdeki gaz mol sayısı eksi girenler. Ürünlerdeki gaz mol sayısı ne? Hocam bu katı yazılmadı. O zaman şurası kaç oldu? 3 eksi. Girenlere baktım burası kaç? 3. Aa hocam 3 eksi 3'ten 0 geldi. 0 ise burası direkt çizildi. Demek ki buranın ifadesi KC eşittir KP. Yani cevabımız E seçeneği şeklinde karşımıza gelecek. Geldim 11'e. Şimdi bir tane tepkime vermiş. Tepkimesi 25 derecede denge sabiti aha da bu. 50 derecede aha da bu. Buna göre tepkime ile ilgili ifade kullanıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim. Denge sabitin sayısal değerini değiştiren tek faktör kimdi? Sıcaklıktı. Şimdi burada şöyle bir şey diyebilir miyim? KC eşittir K ileri bölü K geri diye bahsedelim. Sıcaklık arttığında denge sabitinin sayısal değeri ne olmuş? Artmış. Yani sayısal değerin artması için sıcaklık artınca tepkimenin, bak her ikisi de artıyor ama hangi yöne doğru kaymasını bekliyorsun?
İleri, yani ürünlere kaymasını bekliyorsun. Sistemin buraya doğru kayması demek ne demek? Sıcaklığın demek ki aslında girenlerde olduğunu. Sıcaklığın artarsa sistemin de ürünlere kaydığını gösteriyor mu? Aa hocam çıktı o zaman, bu tepkime endotermik. Geldim birinci cümle. Tepkime endotermik gerçekleşmiştir. Kesinlikle doğru bir ifade edeceğim. Attık. Yüksek sıcaklıklarda girenler mi ürünler mi daha kararlıdır sorularında çok hata yapabiliyorsunuz. O yüzden şöyle bir grafik çizin diyorum. Potansiyel enerji grafiğinde, hatta söyleyeyim şöyle de, potansiyel enerji tepkime koordinatı grafikleri çizdiğin zaman şöyle demiştik. Endotermik bir tepkimede girenler kolu aşağıda, ürünler kolunun yukarıda olduğunu söylemiş miydik? Sana diyor ki yüksek sıcaklıklarda kim yüksekte? Hocam ürünler. O zaman ürünler daha kararlıdır. Burası yalan bir ifade oldu. Gitti. Geldim. Sabit sıcaklıkta kap hacmi azalırsa. Şimdi kap hacmi azalması demek ne demek? Molarite eşittir N bölü V demek. V'yi azaltırsan derişim ne oldu? Arttı. Şimdi derişim artarsa sistemin nereye doğru kaymasını bekliyorsun? Bak derişimi azaltıcı yönde, yani girenler yönüne doğru kaymasını bekliyorsun. O zaman NO'nun derişimi artar. N2O4 artar. Nasıl hocam? Burada biraz önce girenleri kayıyor dedik. Evet dedik ama derişim arttı. Kimin? İkisinin de artıyordu. Eski haline dönemiyordu. Bunu söylersin. Peki neyi diyebilirsin? NO2'nin mol sayısı azalır, bununki artar diyebilirsin. Bak derişim her ikisi de artıyor ama mol sayısı dersen burası azalıyor, burası artıyor diyebilirsin. Peki soru bana neyi sormuş? Sabit sıcaklıkta kap hacmi azalırsa denge sabitin değeri, yani hiç bakmasaydık daha güzeldi. Denge sabitinin değerini değiştiren tek faktör ne? Sıcaklık. O zaman burası komple yalan bir bilgi oluyor. Hiç düşmemize bile gerek yokmuş. Neyse fazladan bilgi verdik burada. O zaman hangisi yanlış diyor? İkinci ve üçüncünün yanlış olduğunu söylüyor. Yani cevabımız E seçeneği olarak karşımıza gelecek. Geldim 12. soruya. Diyor ki kapalı bir kapta bulunan bir miktar COCl2 gazının belli bir sıcaklıkta şöyle bir tepkimeyle dengeye ulaştığını söylüyor. Başlangıçtaki bu amcanın mol sayısı bilindiğine göre tepkimenin bu sıcaklıktaki denge sabitini bulmak istiyorum. Sallıyorum. Mesela diyorum ki burası hocam 2 mol. İyi de burası nerede? Başlangıçta. Bana ne gerekiyor? Bir değişim. Bir de kim gerekiyor? Denge. Yeter mi? Hayır. Bir de dengenin derişimi gerekiyor. Ben dengedeki mol sayılarını ve hacmi bilirsem de derişimi bulmam gerekiyor diyorum. Geleceğiz buraya. Değerlerinden hangisini bilmem lazım KC'yi bulmak için. Tepkime kabının hacmini kesinlikle bulman gerekiyor arkadaşlar. Bu kesin bir bilgi. Bu cepte. Geldim. Dengedeki klorun mol sayısı. Hocam denge anında herhangi bir maddenin mol sayısını bilirsem sallıyorum 1 mol oldu. O zaman ne diyorsun? 1 mol buradan oluştu. 1 mol buradan oluştu. O zaman 1 mol buradan harcandı dersen buradan da 1 mol kaldı. Burada bu sayede ne yapmış oldun? Bütün maddelerin mol sayısını buldun. Tepkimenin bir de hacmini biliyordum. Hacmine de bölersem kimi bulmuş olacağım arkadaşlar? Bu tepkimenin denge sabitini bulmuş olacağım. O zaman bunu bilmem de etkili. Diğerine bak. Dengedeki COCl2'nin basıncını. Basıncın bilmemin bir etkisi var mı? Yok. O yüzden 1 ve 2 bilsem benim için kafi diyebiliyorum.
Evet gençler, böylelikle ilk testimizin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur sizlere. Soru çözerken de bazen detaylara indiğimiz için soru çözümleri mutlaka dinleyin gençler. Bir sonraki testimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.